İlk olarak demiştim size e, devamını çekeceğim Square Part'ın Art'ın. Şimdi bir tane video gelmiş. Ben ne dedim? İğne yaptım. İğne nasıl bir iğne? Benim de aklıma ilk şöyle bir şey geldi. Şimdi çizeceğiz. Şimdi izleyin ve görün. Beğenmezseniz sileceğim. Ben bunu pembe tonlamalarla yapmak istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle yapıyoruz. Çünkü genelde bunlar kare oluyor. Şimdi şöyle bir şey oluyor, yuvarlak. Sonra üstüne metal. Yok, bu olmaz. İncelt, yükselt ama tam ince. İşte bakın böyle oluyor. Ay, olmadı. Şimdi bakın. Şununla da şöyle. Şöyle. Dur bir dakika, yanlış yaptım. Şu açık renge de şöyle. Ay. Şöyle, şöyle. Aa, turuncu mu bu? Ay turuncu. Şöyle içine batmış gibi bir görüntü veriyorum. İçine batmış. Ve rengarenk şöyle şeyler çizeyim. Kırmızı şöyle olsun. Pembe olsun. Bu renk olsun. Sonra yeşil olsun. Kırmızı olmasın. Sarı olsun. Ve mor yaptık mı, yapmadık. Mor olsun. Böyle iğne, iğnecilik işte. Böyle oldu. Böyle bunu demeye çalıştım galiba. Tam anlayamadığım için özür dilerim. Çünkü ben hiç anlamadım ne olduğunu ne bittiğini. Burada o hesabı tanıdı, tanıyorum. Bu arada. Sek, teslak, teslak. İşte bak böyle oldu. İstediğin şey bu muydu bilmiyorum. Ama teşekkür edersen sevinirim. Çünkü uğraştığım gibi de bir şey.
Çizdik, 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 çizdik. Gaz pedal odayı kadar. Gaza bastı. Şöyle bir şey yaptım ya da yapmasa mıydım bilmiyorum ama. Güzel oldu böyle. İşte böyle. Bu kadar. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yandakilerini silelim. Şunları silmekten bıktım ben. Gerçekten bıktım. Şöyle bakın. Ay! Silmek de istemiyorum normalde de. Mecbur silmek zorundayım. Silmek zorundayım. Silmek de zorunda. Tırı tırı tırı. Tık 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 tık. Tı tı tırı tı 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 tı. Kerem. Açmadı. Ne oldu ki? Tamam, işte böyle oldu. Şimdi buraya da bir tane, buraları silmek zorundayım bu arada. Ama mecbur kare yapacağım. Ama sadece burası. Buraya farklı yapmak zorundayım. Özür dilerim ilk olarak. Siyah kalemimi alıp şöyle bir çizgi çizdim. Ve şuraya patates işareti çizdim. Ve buraya şimdi teker teker patates çizeceğiz. Talişko'ya patates siparişi. <laughs> Ya şimdi iğnelik deseydi anlardım ama iğne demiş. Anlamadım ben tam olarak. Oldu mu böyle ya? Oldu oldu. Şöyle. O kadar düzgün çiziyorum ki. Şaka şaka. Evet, şuraya da bir tane çizmemiz lazım. Evet, böyle oldu. Şu M'yi değiştireceğim. Çok kötü duruyor. Ama yani kötü de duruyor diyemeyiz. Şimdi geçelim.
Evet. Ya şimdiki ödevim de var.
Ee, aynen iki sayfası var. Yaparsın kızım birazdan siz. Din kültüründe ne varmış? Ne hangisi olur?
Arkadaşlar bu niye olmuyor?
Bitmez var. Tarih alanı biliyor musun?
Tamam da rengi rengi önemli. Ben rengi rengini yapacağım. Arka plan. Okeyle. Neyse şöyle yapalım, üstünden geçelim. Ya ne yapayım arkadaşlar yani. Olmuyor. Mecbur üstünden geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bunu nereden bulduğumu söyleyeyim. TikTok'ta Betüş mü öyle biri vardı. Büşra galiba, hatırlamıyorsam. O TikTok'ta öyle birisinden buldum bu arada. Kopya çektim dersiniz. Yani ne yapayım? Eki, etiketlemeyi unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim onun için ondan. Şöyle boyayalım. Şuradan şöyle. Evet böyle oldu. Bence güzel oldu. Şimdi patatesleri boyayalım. Ben bunları... Arkadaşlar bu kare değil diyenler olursa şimdi göstereceğim. Hoppa hoppa hoppa. Patatesleri de sayarsak. Hop. Kare. Tanıştırayım. Yani. Tanıştırayım yani.
Burnum aktı ve sesim çok kötü olduğu için özür dilerim. Hastayım. Ve yarın yarım gün. Okulda yani yarım gün. Çünkü bilmiyorum.
Hakikaten soğuk oluyor. Tamam.
Yarım gün. Burada arkadaşlar çizgileri düzgün, böyle direkt çizimde düzgün oluyor. Bakın. Öyle değil de. Şöyle bak. Ama bakın düzgün çizgi çizdiğimde de bakın. Hoppa hoppa hoppa. Şimdi bunların üstüne ah, bunlar ya of. Şimdi en baştan tekrar yapacağım. Orayı unuttum ben. Söylesenize. Vaktimi aldı ya. Bak hemen iki tane aldım, on dakika oldu. Şu yukarıdakilerin dört tane aldım, on dakika, on beş dakikada bitirdim biliyor musunuz? on beş dakika olabilir ya. on dakikada bitirdim ya. Bu biraz zormuş arkadaşlar. Gerçekten bu biraz zor. Neler oldu yüreğime vurma. Vurma. Neler oldu yüreğime rıtma. Nereye yattı yüreğine rıtma. on bir dakika oldu. Ben bunu nasıl geldim? Arkadaşlar şimdi şuradan siyah seçeceğim. Ay yoruldum arkadaşlar. Şunları çizmek bile çok zor. Şaka yaptım kız. Kolay tabii ki de. İçini boyamak zordu ama biraz. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Kas kasamamız. Serimeni noy. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma. Sigma, sigma, sigma. Şunun etrafından tut. Neyse. Şunu da. İlk şunu kaldırsam mı? Şöyle. Kaldırsam mı? Yani kaldırayım bence arkadaşlar ilk. Çünkü kaldırmam çok önemli. Hayır öyle değildi ya. Vazgeçtim vazgeçtim. Olmadı. Tekrar yapacağım.
Bunun dışını boyayınca muhtemelen içi boyanmıyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Ayrılık, ayrılık geçti zaman bizden uzaklarda. Bakayım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kasarımı ben sana boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Hmm. Hmm. Şimdi deneyelim. Yaptım, yaptım, yaptım. Beni dursun, ne yalnızlığın kafamda kurdum, beni unut ama olsun. Beni vurdun, bir yalnızlığı kafamda kur, beni unuttun ama olsun. Hadi kapıyı kapama mama. Acaba tek şöyle yapınca mı olur? Bir deneyeyim. Kurdu. Bakacağım. Olursa. Ya ama ya. Bir şekilde oluyordu bu ya. Ne, ama nasıl? Ben bunu yaptım ya. Üstünden geçeceğim mecbur arkadaşlar. Özür dilerim. Tekrar üstünden geçeceğim. Ben bunu acaba direkt... Ha.
Ne yapıyorsun?
Özgü daha demin niye odama geldin?
Canım istedi.
Ödevini bitir de hadi. Aşağıya in.
Ya ne yapayım aşağı yeni baba ya.
Birlikte yapalım mı?
Bak git, video çekiyorum. Hayır.
Ben yarın
McDonald's.
Arkadaşlar bunu boyuyorum.
Salak, salak indir.
Arkadaşlar direkt çizeceğim. Direkt yani şöyle falan. Al size mıknatıs. Mıknatıs.
İki üç tane yap da.
Bakın gördünüz mü, buraya getirebiliyordum. Ama ben bir mal olduğum için şimdi kendim çizeceğim. Kafamda kurdun, beni unuttun ama olsun. Kafamda kurdun, beni unut.
Hurra! Ekamestek kalem. Hurra! Melevestek. Hurra! Hurra! Alanavestek. Hurra! Makalana wanda. Hurra! Hurra! Kanavestek.
Vallahi kendim çizmek daha güzel oldu bence.
Hurra! I can
Öykü sus.
Hurra! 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 Hurra!
Bence böyle daha güzel oldu. Evet, böyle mıknatıs. Ay, mıknatıs ne? Neyse. Şimdi fırçalardan bunların hepsi biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Evet, bunu açmam lazım. Onun için hepsini açacağım. Aa! İptal. Aa! Teker ekle. Ama ben de istiyorum. Ya ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Ben de, ben de, ben de. Onu ücretsiz kullan. <laughs> İnadına böyle yaptım. Al. Al, al, al. Al. Bana ne? Yapmayacağım. Sana ne ya? Hı? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Deli ya. Ayağım beyazda bir yolda buldum seni unut. Mama olsun. Kafamda kur. Ben bunu arkadaşlar bunun için kullanacağım. Çünkü bunun süslü olmasını istiyorum. Bu pastanın da işte bu pastayı da yapacağım onu. Bunu da şöyle yapalım. Şöyle. Şakaydı, şaka şaka. Ama böyle yapacağım. Şaka şaka. Onu böyle yapacağım ama.
Ame ya makarina, gel bana ya makina, gel sen de beni de ye, aklını benine ye. Evet arkadaşlar, Squidward'ımızın sadece iki tane yaptık çünkü bundan yani. Evet, devamı bu kadar yapacağız, sonra bu kadar kalacak. Şaka yaptım, şaka şaka şaka. Bir tane daha çizmek istiyorum. Ama vaktim. Resmen arkadaşlar yirmi dakika oldu. Bunun için çizemiyorum. Aklıma da kolay bir şey gelmiyor. Vah geldi vah. Tamam ama çabuk olacağız arkadaşlar. Diyecektim ama galiba olamayacağız. Yeter ama bak, düzgün fırça. Al. Ne oluyor? Bunu, ben bunu kullanıyorum. Tamam, şöyle yeşil yapalım. Bu kadar uzun videoları insanlar izlemez ki ya. Niye bunu yaptım ya? Şimdi bunun ama bu sefer böyle kalın yapacağız bakın arkasını. Çünkü bu bir hediye paketi. Şöyle kırmızı yapalım ucunu. Suydum yalan kafamda ko. Özgü. Evet arkadaşlar, böyle bir paket daha yaptık. Kare bir paket. Arkadaşlar bu kadardı. Üç tane yaptık. En zoru şuydu bence. Bu aralarından en zoru buydu. O kadar zorladı ki ya beni beni zorladı ya. Şu basitti. En basitini söyleyeyim mi? En basiti bu. En basiti bu. Ama ben bu arada bakın şöyle bakınca şöyle güzel oluyor bakın. Şöyle çok kötü duruyor bakın. İğrenç duruyor ama bu gelince. Sonra bu böyle, bu böyle. Çocuğum bir şey eklemeyi unutmuşsun ama. Bak şuraya geleceksin. Ve bir kalp ekleyeceksin. Tamam mı yavrum bir tane. Dondu galiba. Sonra şuraya da şöyle bir gülen yüz. Hocam ya bak buraya da şöyle bir kıyafet çiz ki içinde kıyafet yıkandığı belli olsun çocuğum. Sen nasıl resim yapıyorsun? Bak şuraya da Özgü yaz.
Hmm, bak. Bir de şöyle imzamı atayım. Ben yaptım çünkü. Al çocuğum, resmin çok güzel oldu. Bak çocuğum, böyle resim yapılmaz. Bir de şöyle imzanı atacaksın üstüne. Ha, şöyle şöyle şöyle. Ha, imza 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 derken bir de de şunu ekle. Evet çocuğum. Böyle yapmayın bak resim öğretmenler. Böyle yapıyorsunuz. İnsanlar sizin yani yapıyor yani. Bak böyle yapıyorsunuz. Anında böyle. Sonra al şu moru böyle. Ama yeter. Hani yeter. Neyse arkadaşlar. Öptüm sizi. Squidward. Seni seviyoruz. Bay bay. Aa! Ay.